Arkadaşlar birinci hareketimiz şöyle. Durun. Ay, telefon pardon. Birinci hareketimiz böyle. Bir, iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on. Bitti. Diğer hareketimiz şöyle konuşalım. Böyle ayak, bir ayak yerinde şöyle göstereyim, diğer ayak önde. Ve bir, uh, ve iki el kaldır ve üç el kaldır ve dört el kaldır. Bu kadar yeter dörtte bence. Diğer hareketimiz şöyle. Böyleyiz. Deniz kızı kuyruğu gibi ama deniz kızı hareketi değil. Böyle duruyorum deniz kızı kuyruğundan sonra iyice bastırıyorum pop. Bastır bastır bastır. Sonra kaldırıyorum. Kendimi kaldırabildiğim kadar. Ben bir baleye de gidiyorum. Ama jimnastiği değil. Biraz daha seviyorum denilebilir. Tabii çarşamba günü balem başlayacak. Aynen. Ee, o yüzden ben bale hareketi gösteriyorum. Bir, iki, üç tane. Ama bunu spor olarak oy, yani algılamaya çalışın. Yeter. Hoppa. Diğer hareketimize geçelim. Diğer hareketimiz şöyle. Bir ayağımı uzattım. Kaldırdım, kaldırdım, indirdim. Kaldırdım, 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 indirdim. Size daha yakından gösteriyorum. Diğer ayak isterseniz şöyle olabilir. Zorlaştırmak istiyorsanız ben kendimi zorlaştıracağım. Uh, hop. Hoppa. Deniyorum. Ben bunu çalıştım ama yapamadım. Burada benim adım her zaman değişecek. Her video çektiğimde. Bugün adımı size söyleyeyim. Devam edelim bir yandan sporumuza. Bugün adım <gasps> Görünmez Elf. Bunu şöyle diyebiliriz. Elf. Sonra en uzununu söylüyorum. Diğer adım Stellar Bir. Tamam mı? Acaba yarın mı video çekeceğim? Sonraki gün mü? Sonraki gün mü? Bilemem. Ama o zaman bilemem ki adım ne olacak? Bilmem. Vallahi ben de bilmiyorum. Düşüneceğim adımı, düşüneceğim, çalışacağım zor olsa da ve o adı bulacağım. Hazır, devam. Oh! Yapıyorduk. Bir, iki, üç, dört, elle tutuyoruz. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer hareketimiz şınav. Şınav, şınav. Ama şınavın daha değişik bir hareketi. Buna varsanız başlıyoruz. İnşallah biliyorsunuzdur. Bilmeyenler öğrensin. Ayaklarımız çok az havada. Şöyle göstereyim. Şöyle kafamı göstereyim ama şöyle en iyisi. Şöyle göstereyim ya da. Şöyle. Sonra ellerimiz böyle. Şöyle. Ay. Yeter akış. Ve bir. Ve iki. Ve üç. Ve dört. Arkadaşlar bu arada şu göbeğimin hizası var ya. Oranın popoma değdiğimi, yani mata değdiğimi ne düşünüyorsanız değmiyor. Hızla yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş yeterli. Bugünkü sporumuz azdı. Merak etmeyin, diğer sporlarımız çok olacak. Adımı unuttunuz mu? Bana Star Life diyebilirsiniz, Görünmez Elf de diyebilirsiniz.